Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sena. Bugün sizlerle ondalık sayılar konumuzun ikinci bölümüyle devam edeceğiz. İlk videomuzda ondalık sayılara bir giriş yapmıştık. Ondalık sayılarla rasyonel sayıların bağlantılarını kurmuştuk. Sonra ondalık sayılarda toplama çıkarma işlemlerini görmüştük ve devirli ondalık sayıları görmüştük. Çarpma ve bölme konularını bir sonraki videoya bırakalım diye karar vermiştik. O video da bu videodur. Yani ondalık sayılara eğer çalışmaya başladıysanız bu videonun bir önceki videosundan başlamanız gerekiyor. Bu serinin ikinci videosu oluyor. Şimdi vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Ondalık sayılarda çarpma işlemiyle başlayalım. Bir tane örnek yazayım, onun üzerinden size konuyu anlatmaya başlayayım. Buradaki örnekte 0,3 çarpı 7,6 işleminin nasıl yapılacağını görelim birlikte. 0,3 de bir ondalık sayı, 7,6 da bir ondalık sayı. Zaten bir önceki videoda öğrenmiştik. Virgüllü sayılar ondalık sayılar olarak ifade ediliyordu. Benim burada iki tane ondalık sayımın çarpımı söz konusu. Şimdi ondalık sayılarda çarpma işlemi yaparken iki tane yol seçebiliriz. Virgüllü haldeyken çarpmak, ikinci yolda rasyonel sayıya çevirdikten sonra çarpmak. Şimdi öncelikle virgüllü haldeyken çarpmaya bakalım. Öncelikle sayıları bir alt alta yazarız. 0,3'ü yazdım, 7,6'yı yazdım. Normal çarpma işlemi yaparken yazdığım şekliyle alt alta yazıyorum. Yani buradaki virgülü ilk başta hiç yokmuş gibi düşünebilirim. Normal iki tane sayıyı alt alta çarpıyormuşum gibi düşünün. 0,3 aşağıya da 7,6'yı yazdım. Bunlar zaten ikisi de virgülden önce bir, virgülden sonra bir basamağı olan iki sayı olduğu için şu anda virgülün denk gelmesi vesaire üzerine durmaya gerek görmedim. Böyle bir yazdıktan sonra alt alta normal iki sayıyı çarpar gibi çarpayım. 6 kere 3 18. 18'in 8'ini yazıyorum. Elde var 1. 6 kere 0 0. Elde var 1 1. 7 kere 3 21. 21'in 1'i elde var 2. 7 kere 0 0. Elde var 2 vardı. Onu da aşağıya yazdım ve burayı topluyorum. 8 aşağı aynen iner. 1 1 daha 2 2 direkt aşağı yine iniyor. Peki burada ben virgülü sonuçta nereye yerleştireceğim? Sayıların virgülden sonra kaç basamağı varsa onların toplamı kadar basamak sonuçta da virgülden sonraki basamak sayısı olacak. Yani benim birinci sayım 0,3'tü. Virgülden sonra kaç basamak var? 1. İkinci sayım neydi? 7,6. Bunun virgülden sonra kaç basamağı var? Yine 1. Bir basamak bundan vardı. Onu yazalım. Bir basamak da bundan vardı. Topladım 2 basamak. Demek ki benim sonucumun virgülden sonra 2 basamağı olacak. Sonucum neydi? 228 yazmıştım. Virgülden sonra 2 basamak olacaksa sağdan başlarım. Birinci basamak, ikinci basamak. Demek ki benim virgülüm burada olacak. Sonucum neymiş demek ki? 2,28'miş. Yani ben ilk olarak sayıları virgüllü halde bıraktım ve öyle çarptım. Ne yaptım? Alt alta yazdım ve taraf tarafa çarptım. Sonucumda virgülün nereye geleceğini bulmak için de sayıların virgülden sonraki basamaklarının sayısına baktım. İkisinde de birer basamak vardı virgülden sonra topladım 2 buldum. Demek ki benim sonucumda da virgül sağdan 2 basamak sayacağım onun yanındaymış. Yani 2,28'in sağdan iki basamağını sayarsam 1, 2, 2'nin yanına bir virgül koymuş olurum ve 2,28 sonucunu bulmuş olurum. Şimdi bir de rasyonel sayıya çevirip çözmeye deneyelim. Şimdi ben virgüllü sayılarla rasyonel sayılar arasındaki bağlantıyı bir önceki derste öğrenmiştim. Yani ben 0,3'ü rasyonel sayı halini nasıl yazabileceğimi geçen derste öğrenmiştim. Nasıl yazıyordum? Önce yukarı sayımı yazıyordum. Bölü diyordum. Aşağıya da virgülden sonra kaç basamak varsa birin yanına o kadar sıfır koyuyordum. Benim burada virgülden sonra tek basamağım olduğu için birin yanına da bir tane sıfır koyuyorum. Ve ben bu sayının 3 bölü 10'a eşit olduğunu buluyorum. 7,6 için de aynı şeyi yapacak olursam sayı ne? 76. Virgülü hiç görmeden yazıyorum. Bölü diyorum. Virgülden sonra kaç basamağım var? Sadece 6 var. Yani bir tane. Ben yine 1'i yazdım. 1'in yanına da bir tane sıfır koydum. Çünkü virgülden sonra bir basamak vardı. Demek ki 7,6 da 76 bölü 10'a tekabül ediyormuş. Şimdi bu sayıları yan yana yazalım. Aradaki işlem çarpıydı. 76 bölü 10 eşittir diyorum. Yukarıdaki ifadeleri kendi içinde çarparım. Aşağıdakileri de kendi içinde çarparım. Şimdi çarpma işlemimizi yapalım. 3 çarpı 76 kaç olur? 228 bölü 10 çarpı 10'dan paydamız da 100 oldu. Bu ifadeyi ben virgüllü olarak nasıl yazıyorum? 228'i önce normalce bir yazayım. Sonra virgülü nereye yerleştireceğimi bulayım. Nasıl buluyordum? Birin yanındaki sıfır sayısı kadar virgülden sonraki basamak sayısı oluyordu. Burada kaç tane sıfır var? 2 tane. Demek ki benim virgülümden sonra 2 basamağım olacakmış. Benim 2 basamağım olması için virgülümü şuraya yerleştiririm ki 1, 2. Virgülden sonra 2 basamağım olmuş olsun. Demek ki benim sonucum 2,28'miş. İlk kısımda da yani virgüllü halde bıraktığımda çarptığımda da aynı 2,28 sonucunu elde etmiştim. Rasyonel sayıya çevirerek yaptığımda da 2,28'i elde etmiş oldum. Artık ikisini de bilin, hangisi daha kolayınıza gidiyorsa o yolla çözebilirsiniz. Bir başka örneğe geçelim. 2 çarpı 0,5 sayısını işlemini nasıl yapabilirim? Şimdi biraz önce demiştim ki iki yol var. Birincisini virgüllü olarak bırakıyordum ya da ikinci yolda da rasyonel sayılar haline çevirip onlar arasında çarpma yapıyordum. Şimdi ilk sayım benim bir tam sayı. İkincisi virgüllü sayı. Burada bu virgüllü olarak bırakma işini yapacak olursam mesela 0,5'i bir yazarım. Ben böyle alt alta çarpma toplama işlemleri falan yaparken daha fazla basamağa sahip olan sayıyı yukarıya yazıyorum. Daha az basamağa sahip olanı da aşağı yazıyorum. O yüzden 0,5'i yukarı yazdım. 2'yi de aşağı yazdım. Çarpma işlemi vardı ikisinin arasında. Yapalım çarpmayı. 2 kere 5 10. Bunun sıfırı elde var 1. 2 kere 0 0. Elde de 1 vardı. Onu direkt aşağı indirdim. Başka çarpacak bir şey var mı? Hayır, yok. Sonucum 1'i de aşağı indirdim. Peki şimdi ben virgülü nereye yerleştireceğim? Şurada burada bir tane virgül vardı çünkü onu bir yere yerleştirmek lazım. Nasıl yapıyordum? Virgülden sonraki basamak sayısını topluyordum sayıların. Burada kaç tane var? Bir tane virgülden sonra basamak var. Peki burada bir virgül var mı? Hayır, yok. O zaman orada herhangi bir virgül saymaya gerek yok. Burası sıfırmış. O zaman bunları toplarsam 1. Benim sayımın da virgülden sonra bir tane basamağı olması gerekiyor. Demek ki ben virgülü sonuçta buraya yerleştireceğim. Sayım 1,0'mış. Peki 1,0 nedir aslında? 1'dir. Bir şey virgül 0 aslında kendisine eşit. 3,0 dersem O da 3'tür. Yani virgül 0 demenin bir anlamı yok. Virgülden sonra herhangi bir sayısının olmadığı anlamına gelir bu. Dolayısıyla benim sonucum 1'miş. Zaten hani ben bir önceki derste de söylemiştim ya, 0,5 dediğim şey benim 1 bölü 2. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Hemen öğrendiğimiz şeyleri bağlayalım. Ben 0,5'i rasyonel sayıya nasıl çeviriyordum? Sayımı aynen yazıyordum. Bölü diyordum. 1'i de koyuyordum. Yanına virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar da 0 koyuyordum birin. Kaç basamak var? Bir tane basamak var. O zaman ben buraya da bir tane 0 koyarım. Ki 5 bölü 10 dediğim şey ne? Burada sadeleştirme yapabiliyor muyum? Evet yapabiliyorum. İkisini de 5'e bölerim. 5'i 5'e böldüm 1. 10'u 5'e böldüm 2. Demek ki neymiş? 1 bölü 2'ymiş. Bak burada 1 bölü 2 demiştim zaten. Aynı zamanda ben bunu Türkçe olarak nasıl ifade ediyordum? Yarım değil mi? 1 bölü 2 dediğim şey yarım aslında benim. Yani 0,5 dediğim şey yarım. 2 tane yarım ne eder? Şöyle düşün. Bir tane yarım burada var. Bir tane yarım burada var. Bunları toplarsam ne oluyor? 2 tane yarımı bir tam oluyor. 2 yarımı toplarsam bir tam yapar. Yani ben biraz önce işlemin sonucunda 1,0 bulmuştum ya. Yani 1. Bunu Türkçe olarak okuyacak olursam 2 tane yarım bir tam eder demek olur. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi geçelim bir başka örneğe. Bu soruyu yapacak olursak ilk önce biz virgüllü sayıların çarpımı şeklinde yapalım. Daha fazla basamak sayısı olanı ben yukarı yazıyorum demiştim ya. Yine öyle yapacağım. 0,224'ü yukarı yazayım. Aşağıya da diğer bölümü yani 1,3 yazayım. Bunları şöyle bir çarpayım alt alta. Basamakları ben en sağda bir araya getiriyorum. Oradan çarpıyorum. Şimdi yapacak olursam 4 kere 3 12'nin ikisi, elde var 1. 2 kere 3 6. Elde de vardı 1 7. 3 kere 2 6. 3 kere 0 0. Şimdi geçiyorum ikinciye. 1 kere 4 4. 1 kere 2 2. 1 kere 2 yine 2. 1 kere 0 0. Şimdi bunları taraf tarafa topluyorum. 2 aynen aşağı indi. 7 ile 4'ü topladım. 11'in 1'i elde var 1. 6 1 daha 7. 2 de aşağıda vardı 9. 0 2 daha 2. 1 de burada direkt 0 vardı. Peki ben şimdi sonuçta virgülü nereye yerleştireceğim? Onu da şuradan buluyordum. İlk sayıda virgülden sonra kaç basamak var? 3. İkinci sayıda virgülden sonra kaç basamak var? 1. 1, 2, 3. Bu da 1. Yani toplamda 4 etti bu. Demek ki benim sonuçtaki sayımın virgülden sonra 4 tane basamağı olacak. 1, 2, 3, 4. Ben demek ki virgülü buraya yerleştirecekmişim. Benim sonucum 0,2912 imiş. Benim sonucum böyleymiş. Bir tane daha örnek çözelim. Sorumuza bir bakacak olursak. Parantez içerisinde 1,3 çarpı 1,4 parantezi kapat artı 0,56 eksi 0,7 işleminin sonucu neymiş? Geçelim çözüme. Öncelikle benim işlem önceliğimde parantezin içini yapıyordum ya. O zaman ben şu parantezin içini bir halledeyim. 1,3 ile 1,4'ü çarpacağız. Çarpalım. 4 kere 3 12'nin ikisi. Ya da bunu diğer yöntemle mi yapalım? Dur öyle yapalım.
Rasyonel sayıya çevirelim yani. Rasyonel sayıya çevirecek olursam bu ne? 13 bölü 10. Diğeri ne? Çarpı 14 bölü 10 eşittir. 13 çarpı 14 182 bölü 100. 10 çarpı 10'dan. Şimdi bu ne demek? Aşağıda birin yanında 2 sıfır var ya. Demek ki ben bunu virgül 82 şeklinde yazabilirim. Neden? Virgülden sonra 2 basamağım var. Yani virgülden sonra 2 basamağım var. 1,82'miş benim buradaki parantezimin içi. Onu şöyle bir yazalım. Şuraya tekrar bir düzgün bir şekilde yazacak olursak 1,82 bulmuştuk parantezin içini. Artı 0,56 eksi 0,7. Şunu ben yine rasyonel sayı olarak yazayım bir. 182 bölü 100'dü. Artı. Bunu da rasyonel sayıya çevireyim. 0,56 nasıl yazılır? Tam sayıyı yukarı bir yazarım. Bölü 1 yaparım. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. O zaman 1'in yanına 2 tane de 0 koyarım. Eksi dedim. Burayı nasıl yazacağım? 7 bölü virgülden sonra kaç basamak var? 1 basamak var. O zaman bir tane 0 koyarım. Ben bunlar arasında işlem yapabilmek için paydalarının eşit olması gerektiğini biliyorum. Onu öğrenmiştim. Bununki 100, bununki 100, bununki 10 sa ben bunu da bir 10 ile genişletirim. Payda eşitleyeceğim. Tekrar yazalım. 182 bölü 100 artı 56 bölü 100 eksi 10 çarpı 7 yaparsak yukarısı 70 olur. Bölü 10 çarpı 10'dan aşağısı 100. Şimdi o zaman paydalar eşit olduğuna göre 3 arasında işlemi ben direkt yapabilirim. 182 artı 56 eksi 70. Paydamız da bölü 100'dü. Eşittir derim. Burası 168 bölü 100. Bir de bunu virgüllü şekle çevirecek olursam 168'i yazıyordum. Virgülü nereye yerleştireceğimi de paydadaki sıfır sayısından buluyordum. 2 tane sıfır varsa benim virgülümden sonra 2 rakamım olacak demektir. Demek ki benim sonucum 1,68'miş. Bu sorunun hızlıca bir üstünden geçecek olursak önceliğimiz bizim işlem önceliğinden dolayı parantezin içiydi ya. Parantezin içindeki 1,3 ile 1,4'ü çarptım. Ve buranın sonucunu 182 bölü 100 olarak yani 1,82 olarak buldum. Sonra ben bunu tekrar düzenli haliyle şuraya bir yazdım. 1,82 artı 0,56 eksi 0,7 diye. Sonra da bunların hepsini rasyonel sayı halinde yazdım ki aralarında işlem yapmak kolay olsun benim için. Bunu alt alta yazarak da yapabilirdim aynı işlemi. 182 bölü 100 artı 56 bölü 100 eksi 7 bölü 10 dedim. Sonra payda eşitleme işlemi için burayı 10 ile genişlettim ve gerekli işlemleri yaptıktan sonra 1,68 sonucuna ulaşmış oldum. Çarpma işlemi şimdilik bu kadar olsun. Bir de bölme işlemine bakalım. Şimdi burada benim bilmem gereken önemli bir husus var. Nedir o? Eğer ben bir sayıyı 10 ile çarparsam ben virgülü bir basamak sağa doğru kaydırırım. Eğer bir sayıyı 10'a bölersem virgülü bir basamak sola kaydırırım. Şimdi bunu böyle ezberlemek yerine bir görelim. Bak şimdi 0,3 sayısı nasıl yazılabiliyordu? 3 bölü 10 şeklinde değil mi? İlk kurala bakacak olursam ben bir sayıyı 10 ile çarparsam virgülü bir basamak sağa kaydırıyordum. Şimdi ben 3 bölü 10'u 10 ile çarparsam şöyle bir sadeleştirme olur mu? Evet olur. Ne kalır peki yukarıda sadece? 3 kalır. Yani ben buradaki virgülü bir basamak sağa kaydırmış oldum. Ben eğer 0,3'teki virgülü buradan buraya kaydırırsam ne olur? 0,3 virgül zaten boşta kaldı. 0,3 ne?
3. Aynı şey. Yani burada bulduğum sonuç. Demek ki ben bir sayıyı, virgüllü bir sayıyı eğer 10 ile çarparsam virgülü bir basamak sağa kaydırmış olurum. 100 ile çarparsam virgülü 2 basamak sağa kaydırmış olurum gibi düşünün. Peki bir de 10'a bölmek ne yapıyor? Ona bakalım. Tekrar aynı 0,3'ü yazayım. Bunu biz yine rasyonel olarak nasıl yazıyorduk? 3 bölü 10 şeklinde yazıyorduk. Bunu 10'a bölecek olursam şöyle yapayım. Bölü 10. Nasıl yapıyordum bölme işleminde? Birinciyi aynen yazıyordum. Aradaki bölmeyi çarpma yapıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Ters çevirmek 10'u 10 bölü 1, normalde bunun altında gizli bir 1 vardı ya. 10 bölü 1'i 1 bölü 10 şeklinde yazıyordum. Bunun sonucunu ne bulurum? 3 ile 1'i çarptım 3 bölü 10 ile 10'u çarptım 100. Peki ben bunu virgüllü şekilde nasıl yazıyordum? Benim virgülümden sonra 2 basamağım varmış. 1, 2. Ve yukarıda sayı olarak sadece 3'üm var. Ben bunu en sağa yerleştiriyordum hatırlarsanız. Onun önündeki boşlukları da sıfırla dolduruyordum. Yani 0,03'müş benim 3 bölü 100 dediğim şey aslında. Bu da benim ikinci yazdığım cümleye karşılık gelmez mi? Bir sayıyı 10'a bölmek virgülü bir basamak sola kaydırır. Bak virgülüm buradaydı. Ben bir basamak sola kaydırırsam şöyle olmaz mı? 0,03. Şunu da silelim. Dolayısıyla ben bir sayıyı 10'a böldüğüm için sayım bir basamak, virgülüm daha doğrusu bir basamak sola kaymış oldu. Anlaştık mı? Bu iki kural çok önemli. Ya kural gibi düşünme. Sen bu çevirmeleri zaten yapabilirsen o iş sana kolay gelecek. Ezberlemene falan gerek yok. Şimdi bir tane örnek yazacak olursam. 3,6 bölü 0,18. Ne yapıyorum ben bunda? Rasyonel sayıya çeviririm. Benim bir önceki konum zaten rasyonel sayılardı. Orada öğrendik. Nasıldı? 36 bölü 10. Biraz önce de anlatmıştım. Aradaki işlem yine bölme olarak dursun. 0,18'i nasıl rasyonele çeviriyorum? Yukarıdaki kısma 18'i, yani oradaki tam sayının hepsini yazıyorum. Bölü diyorum. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. O zaman 1'in yanına da 2 tane 0 koyuyorum. Peki ben burada 2 tane rasyonel sayıyı birbirine bölerken birinciyi aynen yazıyordum. Aradaki bölmeyi çarpmaya çeviriyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Yani 100 bölü 18 yapıyorum burayı. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak bu sıfırlardan birisi gider. 18 ile de 36'yı sadeleştirebilirim. 18'i 18'e böldüm 1, 36'yı 18'e böldüm 2. Dolayısıyla yukarıda ne kaldı? 2 çarpı 10, aşağıda ne kaldı? 1 çarpı 1. Yani yukarısı 20, aşağısı da 1'miş. Onu hiç yazmama gerek yok. Demek ki benim bu işlemimin sonucu 20'ymiş. 0,12 bölü 10 işlemini nasıl yaparım? Önce ben 0,12'yi rasyonele bir çevireyim. 12'yi aynen yazdım. Bölü. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 1'in yanına 2 tane 0 koydum. Bu 0,12'nin kendisi. Bölü 10'u nasıl yapıyorum? Ya da şöyle yapayım bir saniye. Onu yukarı aldım. Şöyle bölü yapalım. Bölü 10 böyle kalsın. Daha iyi olur. Bir aşamayı atlamış olduk biraz önceki haliyle. Şimdi eşittir diyorum. Yukarıdaki kesri aynen yazıyordum. 12 bölü 100. Aradaki bölme işlemini çarpmaya çeviriyordum. İkinci kısmı da ters çevirip çarpıyordum. İkinci kısım ne? 10 bölü 1. Burada gizli bir 1 vardı ya. Onu ters çevirdiğimiz zaman da 1 bölü 10 olmuştu. Şeklinde yazıyordum. Peki burada işlem yapacak olursak 12 ile 1'i çarptım 12.
Aşağıya da 100 çarpı 10'dan bir sıfır daha ekliyorum 1000. 12 bölü 1000'i ben virgüllü bir ifade şeklinde nasıl yazarım peki? 1, 2, 3. Birin yanında 3 tane sıfır olduğuna göre benim virgülümden sonra 3 basamağım olacak demektir. Benim sayım ama yukarıda 2 basamaklıydı. Onu en sağa denk gelecek şekilde yerleştirdim. Onun önünü de sıfırlarla doldurdum. Demek ki 12 bölü 1000 0,012 demekmiş. Bir tane daha örnek yazalım. Şimdi bu işleme bir bakalım. Burası bayağı bir şeyleri kapsayacak gibi. Böyle bir soruda baktım bu işlemlerin ana işlemler çarpım. O zaman ben istediğim yerden başlarım. Hani birinin birine önceliği yok bunların. 24 bölü 0,12'yi nasıl yaparım? Şimdi şunu bir yazacak olursak 24 bölü aşağıyı da kesirli şekilde yazayım. 0,12'yi nasıl yazıyordum? 12'yi aynen yazıyordum bölü. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. O zaman birin yanına da 2 tane 0 koyuyordum. Bunu devam ettirecek olursam ortada büyük bir kesir vardı. Birinci sayıyı aynen yazıyordum. Kesire yani bölümü çarpıma çeviriyordum. Aşağıdakini de ters çevirip çarpıyordum. 100 bölü 12. Burada ben sadeleştirme yapabiliyor muyum? Evet yaparım. Bu 12, 12'yi 12'ye böldüm 1, 24'ü 12'ye böldüm 2, 12 ile 24 sadeleşmiş oldular. Yukarıda ne kaldı? 2 çarpı 100'den 200. Aşağıda ne kaldı? Sadece 1 kalmıştı. Yazmaya gerek yok. Demek ki benim işlemimde burası 200'müş. Geçeyim ikinci kısma. 0,075 neye eşittir? 75 bölü 1 yazdım. 1, 2, 3. 3 tane de sıfırı koydum. 1000. 1,5 de 15 bölü 1 yazdım. Bir tane de 0 koydum. 15 bölü 10. Şimdi yazacak olursam tekrar 75 bölü 1000 bölü 15 bölü 10 eşittir. Birinciyi aynen yazıyordum. 75 bölü 1000. Bölme işlemini çarpım olarak yazıyordum. Aşağıdakini de ters çevirip çarpıyordum. 10 bölü 15. Sadeleştirme işlemi yapabiliyor muyum? Ona bakıyorum. Evet. Şuradaki sıfırla bu sıfırı bir gönderirim. Sonra 15 ile de 75'i sadeleştiririm. 15 15'e böldüm 1. 75'i 15'e böldüm 5. Yani yukarıda 5 çarpı 1'den 5. Aşağıda da 100 çarpı 1'den 100. Bunu nasıl virgüllü şekle çeviriyorum? Virgülden sonra benim iki basamağım varmış. Virgülü bir koydum. İki basamak da şöyle. En sağa benim sayımı denk gelecek şekilde yerleştirdim. Onun yanlarını da sıfırla doldurdum. Demek ki benim bu kısmım da 0,05'miş. Geçelim üçüncü kısma. 4,8 bölü 1,6. 4,8'i ben rasyonel şekle bir çevireyim. Aynen yazdım 48 bölü. Virgülden sonra tek basamağım olduğu için bir tane sıfır koydum 10. 1,6'yı da yazayım. Aynen yazdım 16 bölü. Virgülden sonra bir tane sayı olduğu için 10. Demek ki şuraya tekrar yazacak olursam 48 bölü 10 bölü 1,6'dan 16 bölü 10 eşittir diyorum. Birinci sayıyı aynen yazıyordum. Birinci kesri 48 bölü 10. Bölme işlemini çarpıma çeviriyordum. Çarpı aşağıdaki kesri ters çevirip çarpıyordum. Yani 10 bölü 16 Diyorum ve sadeleştirme kısmına geçiyorum. Onlar direkt sadeleştiler. Neden? Aradaki işlem çarpım. Zaten bunları biliyorsunuz diye çok tekrar etmiyorum o kısmı. Başka sadeleştirme var mı? Evet var. 48 16'nın 3 katı. O zaman ikisini de 16'ya bölerim ben. 16'yı 16'ya böldüm 1. 48'i 16'ya böldüm 3. Demek ki benim bu kısmımın da sonucu 3'müş. Şurası. Şimdi burayı bir derleyip toplayacak olursak. İlk kısmı 200 olarak bulmuştuk. Aradaki işlem çarpı. İkinci kısmı 0,05 olarak bulduk. Yine arada bir çarpım daha var. Son kısmı da 3 olarak bulduk. Şimdi burayı yazacak olursak 200'ü yine aynen yazayım. 0,05'i yine rasyonel sayı şekline çevirirsem 5 bölü virgülden sonra 2 basamak var 100 çarpı 3'ü yine aynen yazdım. Ona yapacağım bir şey yok zaten. Şimdi sadeleştirmelere giderim. Her taraf çarpma olduğu için, çarpma ve bölme olduğu için rahatlıkla sadeleştirme yapabiliyorum. Buradaki 2 sıfırla buradaki 2 sıfır gider. Sonra da geriye ne kalır? 2 çarpı 5'ten 10, 10 çarpı 3 de 30. Aşağıda da bölü 1 olduğu için sonucum demek ki 30'muş. Sanıyorum bu örnekle artık oturmuştur bayağı yapmamız gereken şeyler. Benim tarzım genellikle bölüp parça parça devam ettirmek. Bana çok daha pratik geliyor böylesi. Sanki sadece şöyle bir işlemi yapıyormuşsun gibi, sonra sadece şurayı yapıyormuşsun gibi. Böyle bölüm bölüm yapar, düzgünce kendinize bir metot oluşturup yazarsanız temiz bir şekilde çok daha kolay çözebileceğinizi düşünüyorum. Bu işlemi de aynen öyle yaptık. Önce bu kısmı bir hallettik. 200 bulduk. Burayı yaptık. 0,05 bulduk. Sonra burayı da yaptık. 3 bulduk. Ondan sonra tekrar temize çekip sonucumuzu 30 olarak bulmuş olduk. Yine bu bölümün de sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ama umarım anlaşılır olmuştur. Siz bana lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Anlamadığınız kısım olursa da yazın. Ben tekrar anlatayım oraları. Size yorumlarda da açıklama yapabilirim. Çok ihtiyaç olursa tekrar bir açıklama videosu da çekebilirim. Bu arada kanala eğer abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu sevdiyseniz de like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da çok severek okuyorum ve cevaplıyorum. Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Hepinize zihin açıklığı diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.